24 Kasım Öğretmenler Günü Kutlama Programı kapsamında Hatay İl Milli Eğitim Müdürü Seyit Ali Büyü'nün katılımıyla Atatürk Anıtı'nda çelenk sunumu gerçekleştirildi. Eğitim yöneticileri, öğretmenler ve öğrencilerin de katılımıyla gerçekleştirilen programda çelenk sunma, saygı duruşu ve istiklal marşının ardından zabıta ekipleri tarafından bugünün anısına emekçi öğretmenlere karanfil takdim edildi. Yeah. <laughs>